Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu sıvılarda basınç olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise 9. sınıf fizik ders kitabımızın sevgili arkadaşlar 159. sayfasında yer alan 7. alıştırma testi olacak. 3. ünite akışkanlara ait arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerinde bu mevzu bahis kitabını arkadaşlar tüm testlerini sayfa sayfa çözüyorum. Oynatma listesinde bulabilirsiniz. Ayrıca konu anlatım videoları, sınıf çalışmaları, MEB yazılı ayrı ayrı oynatma listelerini yine buraya bırakacağım arkadaşlar. Hem matematik hem fizik kanalımızın oynatma listelerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de soruları çözerken konu anlatımı yardımcı olmaya çalışacağım size sevgili arkadaşlar. Okuyarak başlayalım soruya, bismillah. Temiz suyun evlere ulaştırılması ve atık suyun uzaklaştırılması modern hayatın vazgeçilmez parçasıdır. Değil mi sevgili arkadaşlar? Gidip artık nehirlerden su taşımıyoruz ya da kuyulardan su çekilmiyor. Eskiden öyleydi. Şehirlerin yerleşimlerinin nehirlerin yanında olmasının sebebi de sudur arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Şimdi artık ne yapıyoruz? Bak, depolar yapıyoruz. Depolara suyu bir şekilde taşıyoruz. Sonra bu depolardan da evlere dağıtım yapıyoruz. Yani temsilen. Bu barajlardan da yapılıyor. Bu işlemler sıvı basıncına dayalı ilkeler sayesinde mümkün olmaktadır. Yükseğe koyarsın su akar, değil mi? Konut ve iş yerlerinde kullanılan temiz su ve atık su tesisatı borular ve diğer tesisat elemanlarından oluşur. Arkadaşlar bize bildiğin mühendislik çalıştırıyor. Bak, bu borulardan oluşuyor. Ve diğer elemanlar kim mesela tesisat elemanları? Borularımız, vanalar, musluklar gibi. Su tesisatı sisteminin temel ilkesi suyun belli bir basınç altında borular aracılığıyla taşınmasıdır. Suyun basıncı genellikle su kulesi gibi yüksek bir nokta veya su pompaları yardımıyla sağlanır. Arkadaşlar yüksekte yaparsan doğal, cazibeli akış derler buna. Doğal bir ne sağlarsın sevgili arkadaşlarım? Su basıncı sağlarsın. Ama mesela senin depo şuradadır, buraya basacaksın, o zaman pompa kullanırsın. Yani sonuçta bir basınç oluşturuyorsun. Ama böyle olunca bak pompaya ihtiyacın yok. Pompayla önce yukarıya basarsın, sonra yer çekimi kuvveti sayesinde bu su buraya akar gider. Cazibeli akış derler buna. Genellikle su kulesi gibi pompa sağlanır. Yandaki şekilde bir su deposundan yararlanan apartman görünmektedir. Görüyorum apartmanı. Su kulesi de maşallahı var. Her kattaki özdeş musluklar ile depodaki suyun yüzeyi arasındaki mesafeler sırasıyla H1, H2, H3, H4 görüyorum. H1, H2, H3, H4. Güzel. Buna göre her bir katta özdeş musluklardan akan suyun akış süratini değerlendiririz. Arkadaşlar şimdi bak suyumuz buraya kadar dolu.
Tamam mı? Bunu bileşik kaplar gibi düşün. Şimdi bak burada su var. Sonra şu borunun içinde su var. Bak su gidiyor gidiyor gidiyor. Burada hala var. Daha sonra da arkadaşlar her bir kata çıkana kadar su yine böyle çıkıyor. Sonra da buradan tahliye oluyor değil mi? Yani musluğu açtığımda sevgili arkadaşlar şuradan şu musluğu açtığımda bu musluğu açtığımda bu musluğu bu mu buraya gidiyor. Şimdi katlara 1, 2, 3, 4 dersem buradaki H1, H2, 3'lerle karışacağı için ben bunlara aşağıdan A katı, B katı, C katı, D katı diyeyim. Tamam mı? Hatta musluklarımız öyle olsun. A musluğu, B musluğu, C musluğu olsun. Tamam mı? Güzel. Sevgili arkadaşlar, şimdi ben şunu biliyor muyum? Basınç denen arkadaş H çarpı D çarpı G değil miydi? O kadar çene patlattık değil mi? Bunları konuştuk. H çarpı D çarpı G. Şimdi bu arkadaş da sevgili arkadaşlar sıvımız aynı. Aynı sıvıdan söz ediyoruz. Aynı yerdeyiz. Yer çekimi ivmemiz de aynı. Ben şimdi basınç söz konusu olduğunda sürat için basıncına bakmam lazım. Basınç için burada ayırt edici özelliğim ne? Yükseklik. Yani bu durumda da arkadaşlar bak görüyorum. H4 en büyük. H3, H2 ve H1. Küçükten büyüğe sıralamamızı. Niye böyle yapıyorum? Ben sayı doğrusunda sağdaki en büyüktür ya. Güzel. Arkadaşlar böyle bir şey yaptığımda da H'lerle doğru orantılı değil mi? Çünkü bütün D ve G değerleri aynı olduğuna göre H'si kimin büyükse basıncı da onun büyük olur. Bak en büyük H değeri A'da. Yani PA en büyük olur. Sonra PB, sonra PC, sonra da PD olur. Buyur sevgili arkadaşım. Basınçlardaki şeyler bu. Şimdi akış süratlerine geldiğimizde de arkadaşlar basınçla da sürat doğru orantılı olacağı için VA, VB, VC ve VD olarak zuhur eder ki bu da bizim aradığımız cevaptır. Anlaştık mı arkadaşlar? Vektörel yazmadım. Dikkat edersen süratten bahsediyor. Okey tomento. Harika. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Kimin yüksekliği fazlaysa basıncı fazla olur. Basıncı kimin fazlaysa da oradan fışkıran suyun sürati de o derece büyük olur, fazla olur. Biz bunu şeyde de gördük değil mi sevgili arkadaşlar? Hani şurada şişeyi deldik de bak daha ileriye gidiyor. Neden? Sürati fazla. C, B, A yapmıştık değil mi? Burada da konuşmuştuk. İkinci çalışma yaprağının üçüncü sorusunda. Okey tomento. Harika. Geldim B şıkkına. Su depolarından <laughs> farklı tür sıvılar yani yağ, sıvı, kimyasal maddeler ve benzeri aynı yöntemle taşındığında katlara giden sıvı basıncında ne gibi değişiklikler gözlemlenir? Bir kere arkadaşlar bu apartmandan kaçın. Apartmandan Hemen uzaklaşın. Yani kimyasal maddeler falan verecek diyor. Yani arkadaşlar teorik bir soru. Bu bizim esprimiz olsun. Değil mi? Yani kimyasal madde verilir mi ya? Çok ayıp denen bir şey var ya. Bir de aynı depodan verilmez. Ama aynı şekilde verilseydi diyor. Bak yine buradan neye baksın? P eşittir H çarpı D çarpı G diyecektim arkadaşlar. Bak bu sefer de farklı tür sıvılar her bir kata ayrı verilecekse G'ler aynı olurdu. Ne gibi değişimler gözlenirdi? Bu sefer de arkadaşlar H'lerdeki değişimleri gözlemleyecektim. Bir de farklı sıvılar dediği için D yağ yoğunluğu, D sıvı kimyasal ya da D başka bir sıvı, başka diyeyim. Bunların her biri birbirinden farklı olacaktı. Farklı olduğu için de farklı basınç değerleri verecekti. O zaman şöyle diyebiliriz. Farklı tür sıvıların yoğunlukları da farklı olacağı için basınçları da farklı olur. Velhasılı kelam, yani bütün katlar için aynı kimyasalı, aynı yağı versen arkadaşlar yine basınçlar arasında bir değişiklik olmazdı ama suya göre az ya da çok olurdu. Öyle söyleyeyim. Yani ilk duruma göre, yani A şıkkına göre daha çok ya da daha az olabilirdi. Bu da neye bağlı? D değerinin artıp azalmasına bağlı olarak değişen şey olurdu. Ama katlar arasındaki basınç ya da katlar arasındaki arkadaşlar hızların sıralaması değişmezdi. Aynı tür sıvı için. Anlaştık? Güzel. Hadi C şıkkıyla da testi tamamlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yeri doğru ve ters sözcüklerden uygun olanıyla doldurunuz. Arkadaşlar sıvı basıncı, sıvı basıncı, sıvı basıncı yazıyorum. P eşittir H çarpı D çarpı G. Burada tuzak var. O da şu. Tersi hiç kullanmayacağız. Sıvı basıncı derinlikle nasıl orantılı arkadaşlar? D artarsa P de artar. Demek ki doğru orantılı. Tamam. Bir nicelik artarken diğer niceliği de arttırıyorsa aralarında doğrusal ilişki, doğru ilişki vardır. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğu ile, aman derinlik şu H idi ya. Şimdi D ile. D artarsa yine aynı şey değil mi arkadaşlar? D artarsa, yoğunluk artarsa basınç artar. Derinlik artarsa yine artar. Demek ki nasıl değişiyor? Doğru orantılı değişir. Tamam mı? Güzel.
Sıvı basıncı yer çekimi ivmesiyle bak yine artarsa artar, azalırsa azalır. Yine doğru orantılıdır. Bak dikkat edersen ters sözcüğünü hiç kullanmadık. Çünkü ters orantı yok burada. Okey tomento. Nefisimo. Arkadaşlar hatırlatmalarımı hızlıca yapayım. Testimizi tamamlıyoruz. Ben buraya oynatma listelerinin linklerini koydum. Burada gördükleriniz. Bu testle sıvı basıncını da bitirmiş oluyoruz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle konu anlatımları izliyoruz. Konu anlatımlarından sonra da bu örnekleri çözüyoruz. Sınıfçı ölçme etkinlikleri kitabın örneklerini. Böylelikle konuyu pekiştiriyoruz. Bunu asla unutma. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.